Satayım el aleme babasından miras apartman kalır, bağ kalır, bahçe kalır, bize babadan kalan mirasa bak. Fenerbahçe. 3 paket sigara bitirdim burada sinirden stresten küllük Zincirlikuyu mezarlığına döndü ya. Korona öldürmez kardeşim, Fenerbahçe öldürür adamı. Anlamadım ki arkadaş, takım ne zaman ölüm kalım maçına çıksa ölüyor. Nasıl iş bu ya? Millet yaşantıdan alemden ölecek 10 sene erken, ben Fenerbahçeliyim diye 10 sene erken öleceğim. Allah Allah'tan Ozan'ım çıktı bir tane attı da berabere kaldık hiç yoktan. Yoksa yayını iptal edebilirdim yani. Hiç story atmadım, dikkat ettiysen. Her an bir yayın iptali, bir kara ekrana öyle kararttırıp çiziktirirdim bir şeyler yani. Ama bizim bu ETS efkar yayınlarında var bir sıkıntı herhalde. Biz ne zaman ETS yayını yapsak Fenerbahçe hep kaybediyor. Zaten efkarlı yayın iki kat efkar yapıyorum. Neyse hadi yayında görüşürüz. Kaydırmalı atacağım hanım satıcı manım satıcı atamayız diye koymadım, kusura bakmayın. İçine tükürdüğümüz sosyal medyasında da tek Fenerli benmişim gibi, bu takım ne zaman puan kaybetse herkes bana yazıyor ya. Nasıl koyduk, nasıl şey yaptık. Geçen hafta Ankara'da puan kaybediyoruz. Adam Ankara'da 60 yaşında yazmış bana nasıl koyduk diye. Sen beni nereden tanıyorsun lan?